TRT Haber ekranlarından merhaba değerli izleyenler. Uzman Gözüyle Çalışma Hayatı'na hoş geldiniz. Programımızda bugün mesleki yeterlilik belgesini konuşacağız. 1 Ocak 2017'den itibaren kademeli olarak 48 meslekte bu belge zorunlu olacak. Belki de sizin şu anda yaptığınız işlerde de bundan sonra bu belgeyi almak zorunda kalacaksınız. Peki bu kategoriye kimler giriyor? Belgeyi kimler nasıl alacak? İşte bu konuyu uzmanına Mesleki Yeterlilik Kurumu Başkanı Adem Ceylan'a soracağız. Hoş geldiniz.
Efendim hoş bulduk. Öncelikle teşekkür ediyorum bu konuyu kamuoyuyla paylaşmamıza fırsat verdiğiniz için.
Rica ediyoruz. Çok önemli bir konu zira sürede çok azaldı. 1 Ocak 2017 mesleki yeterlilikte bu az sonra sizin de sıralayacağınız 48 meslekte bir milat olacak ama dilerseniz önce neden böyle bir mesleki yeterliliğe ihtiyaç duyuldu? Bugüne kadar bu mesleklerde ihtiyaç duyulmuyordu ya da verilmiyordu da ne fark edildi? Nasıl bir tablo buna yol açtı? Böyle başlayalım.
Efendim öncelikle şundan bahsetmek istiyorum. Yani çalışma hayatındaki işverenlerimiz özellikle sık sık başvururlar, söylerler, yakınırlar. Yani diplomalıların veya da belgelilerin mesleklerinde yeterli olmadıkları hususuyla ilgili olarak. İşte kurumumuz bu manada çalışma hayatına nitelikli iş gücü kazandırmak amacıyla Türkiye'de icra edilen bütün mesleklerle ilgili olarak meslek standartlarının hazırlanması, bunların belgelendirilmesine ilişkin yeterliliklerin hazırlanması ve bu standart ve yeterlilikler bir taraftan Milli Eğitim Bakanlığımız ve YÖK tarafından eğitim müfredatına yansıtılmak suretiyle belgelilerin, diplomalıların mesleğinde yeterli olması temin edilecek. Bir diğer taraftan da şu anda halihazırda sanayi sektöründe, hizmet sektöründe, yani çalışma hayatındaki iş çalışanlarımızın hakikaten mesleklerinde yeterli olduklarını bizden yetki alan, yetkilendirdiğimiz ve uluslararası akreditasyona sahip yetkilendirilmiş kuruluşların tarafından yapılan sınavlara girecekler ve mesleki yeterlilik belgesini alacaklar. Ve dolayısıyla, tabii evet, dolayısıyla çalışanlar hani ben bu işte ustayım denilir ya, işte bu işte bu usta olduklarını öncelikle mesleki yeterlilik belgesini almak suretiyle çalıştıkları mesleklerle ilgili olarak bu mesleği iş sağlığı ve iş güvenliği tedbirleri de başta olmak üzere o mesleğin gerektirdiği teorik bilgilere veyahut da uygulamalı pratik bilgilere yeterince sahip olduklarını hem sözlü yazılı sınavlarda hem de uygulamalı sınavlarda girecekler.
Aslında nitelikli eleman sorunu değil mi? Hep söylediğimiz. Hı hı.
Bu mesleği, bu belgeyi almaya hak kazanarak ben bu işin ustasıyım, işte belgem, ben mesleğimde yeterliyim diyebilecekler.
Diyecek.
Evet.
Peki bir hatırlatma yapalım izleyicilerimize. TRT Uzman Gözüyle Twitter hesabı üzerinden bize sorularınızı gönderebilirsiniz. Hem mesleklere dair hem bu belgeyi almaya dair, mesleki yeterliliğe dair sorularınızı bekliyoruz diyelim. Ve yeniden biz kendi sorularımıza devam edelim. 48 meslek 2017 içinde dedik. Sektörel ve mesleki bazda. Bunlar neler? Biraz bunları anlatalım mı? İzleyicilerimiz de kendilerini ne kadar ilgilendirdiğini aslında bunları sıraladığımızda anlayacaklar.
Evet. Anlayacaklar, evet.
Efendim biraz evvel bahsettik yani mesleklerde yeterlilik sistemi ama bir de ülkemizde maalesef hiç arzu etmediğimiz ölçüde iş kazalarıyla karşı karşıya kalabiliyoruz. Özellikle 2012 ve mütakip yıllarda, 2013 yılında inşaat sektörü başta olmak üzere enerji sektöründe, maden sektöründe bir ülkemiz birçok iş kazasıyla karşı karşıya kaldı bildiğiniz gibi. İşte tam bu sırada biz bir taraftan kurum olarak, mesleki yeterlilik kurumu olarak meslek standartları ve belgelendirmeyi sürecini yaparken Bakanlar Kurulumuz, Çalışma Bakanlığımıza tehlikeli ve çok tehlikeli 115 meslekte belge zorunluluğunu getirme yetkisi verdi. Bakanlığımız tarafından da ilk etapta 2015 yılının 25 Mayıs'ında 40 meslek, biraz sonra sektörlerde sayacağım bu 40 meslek, bunlardan 17 tanesi otomotiv sektöründe, 17 tanesi inşaat sektöründe, 10 tanesi metal sektöründe, 10'u enerji sektöründe, 4'ü elektrik elektronik sektöründe olmak üzere 48 meslekte biz 2015 yılında ve 2016 yılında belge zorunluluğunu getirdik. İlgili mevzuatımıza göre biz bakanlık olarak tehlikeli ve çok tehlikeli bu meslekleri belge zorunluluğunu ilan ettiğimiz tarihten itibaren bir yıl sonra bu mesleklerde mesleki yeterlilik belgesi olmayanlar çalıştırılamayacak. İşte ilk etapta ilan etmiş olduğumuz 40 mesleğin 17 tanesi inşaat sektöründe. Yani iş kazalarının en fazla olduğu sektörlerden ve ülkemizde de ekonominin lokomotif sektörlerinden bir tanesi olan inşaat sektöründe.
Aslında en çok iş kazalarının olduğu sektör.
Bununla beraber metal sektörü var, enerji sektörü var, otomotiv sektörü var. İşte bu sektörlerde 25 Mayıs 2015 tarihinde ilan edilmişti, tebliğ edilmişti. Bu yılın yani 2016 yılın 26 Mayıs'ı itibariyle esasen belge zorunluluğu yürürlüğe girdi.
Ama niye 2017'den itibaren diyoruz?
Ama niçin 2017, 1-1-2017'den itibaren diyoruz? Bakanlık olarak şöyle düşündük. Yani bu belgelendirme sistemi, mesleki yeterlilik sistemi ülkemiz için yeni bir kavram. Belgelendirme sistemi yeni bir kavram. Gerçi biz bununla ilgili olarak 57 kuruluşu akredite ettik. Sınav ve belgelendirme kuruluşumuz var. Bu mesleklerde yılda 700 bin kişiyi sınav yapabilme kabiliyetine sahip bizim kurumumuzun gözetim ve denetiminde. Ama bu konuyu çalışma hayatıyla paylaşalım. Özellikle inşaat sektörü, metal sektörüyle paylaşalım. İşveren, tabii geçiş süreci olsun.
Bir geçiş süreci olsun.
İşverenlerimizle, çalışanlarımızla, eğitim hayatımızla, kamuyla paylaşalım ve mesleki yeterlilik sisteminin çalışma hayatına sağlayacak kazanımları anlatalım anlayışı çerçevesinde biz yılbaşına kadar, yani bu yılın sonuna kadar bu mesleklerde bakanlık olarak hem denetim birimlerimiz hem mesleki yeterlilik kurumu olarak biz sosyal medya hesaplarımızda hazırlamış olduğumuz kamu spotlarında mesleki yeterlilik belgesi nedir, mesleki yeterlilik belgesine belge zorunluluğu nedir, bunların avantajları nedir, bunları anlattık ve nihayetinde dedi ki yıl sonuna kadar bu sistemi kamuyla paylaşalım.
Bunları anlatın.
Yıl başından itibaren de bakanlığımızın iş müfettişleri tarafından yapılacak denetimlerde bu husus çalışma hayatı açısından hakikaten çok anlamlı olan, Çalışma hayatına nitelik kazandıracak, iş sağlığı ve iş güvenliği tedbirleri alması suretiyle iş kazalarının minimumuna indirilecek bu sistemi hayata geçirelim arzu ettik.
Şimdi 1 Ocak 2017 <clears throat> milat olacak ve bundan sonra bu şekilde, yani yeterlilik belgesi olmadan saydığınız sektörlerde ve mesleklerde kişiler çalışamayacak. Bu nokta önemli. Şimdi biraz detaylara girelim. Nasıl alacaklar belgeyi?
Efendim nasıl alacaklar bu belgeyi? Bizim akredite ettiğimiz, bizim adımıza TÜRKAK'tan da akredite olmuş, uluslararası akreditasyona sahip 58 kuruluşumuz var. Sınav ve belgelendirme kuruluşumuz var. Bu kuruluşlar bu 48 meslekte başta olmak üzere yaklaşık 250 mesleğin tamamında sınav ve belgelendirme yapabiliyorlar. Çalışanımız, belge zorunluluğu olan bir meslekte olan çalışanımız bu kuruluşlardan, akredite ettiğimiz kuruluşlardan bir tanesine, yani örnek vermemiz gerekirse özellikle işverenlerimizin iktisadi işletmeleri bu manada çok önemli ki TOBB'un Türkiye genelinde 81 ilinde sınav ve belgelendirme yapabilen kuruluşu var.
Ve duyurularını da yapıyor, sık sık hatırlatıyor TOBB'da.
Evet tabii, yani TOBB'un, ticaret odalarının, sanayi odalarının, meslek kuruluşlarının, yani sivil toplum kuruluşlarının veyahut da sendikaların bu mesleklerde sınav ve belgelendirme yapan kuruluşlar var, yetkilendirdiğimiz kuruluşlar. Belge almak isteyen işçimiz gidecek bu kuruluşlardan bir tanesine kendi mesleğiyle ilgili olarak başvurusunu yapacak. O kuruluş kişinin, çalışanın bütün bilgilerini, T.C kimlik numarasını, mesleğini, hangi meslekte sınav veya da mesleklerde sınava girmek istediğini alacak bilgilerini ve o yetkilendirdiğimiz kuruluş tarafından ilan edilen tarih ve günde öncelikle bizim sınavlarımız iki kademeli.
Hı hı.
Bir yazılı sınavımız var. Ağırlıklı olarak iş sağlığı ve güvenliği ve mesleğin yürütülmesiyle ilgili olarak teorik bilgilerin ve standartlarda yazan bilgilerin ön planda olduğu yazılı sınav var. Bu yazılı sınav geçmek durumunda kalacak. Bu yazılı sınava geçtikten sonra bu sefer uygulamalı sınavımız var.
Hı hı.
Uygulamalı sınavda da yine mesleğin standart ve yeterliliğinde öngörülen iş sağlığı ve güvenliği tedbirlerini almak suretiyle başta onunla başlıyoruz.
Hı hı.
Onun haricinde bu mesleğin icrası ile ilgili olarak bütün alet, edevat, araç, gereç nasıl kullanılacaksa o işi bizatihi yapacak ve standart ve yeterlilikte öngörülen sürede yapıp yapamadığını sınav yapıcılar, bizim gözetmenlerimiz, denetmenlerimiz huzurunda, kamera görüntüleri huzurunda yapacaklar. Eğer hakikaten standart ve yeterliliklere uygun bir şekilde zamanında tanımlanan bir şekilde bu işi yapabiliyorsa kendisine mesleki yeterlilik belgesi
Belge alacak.
Almaya kazanacak. İşte bu belge bir yetkili kuruluşumuz tarafından bir inşaat sektöründe örnek bölge bu belgeyi almaya hak kazanmış olacak.
Örnek bir belge de bu. Peki şimdi Twitter üzerinden de sorular geliyor. Bu soruları da hemen size iletelim. Bu soruyla beraber belki şunu da sormak gerek. İbrahim Ünsal sormuş. Meslek yüksekokulu mezunuyum. Biz de bu belgeyi almak zorunda mıyız? Yine akla gelen sorulardan biri. Bunun dışında kalfalık, ustalık belgesi olanlar var. Başka belgeler bu belgeyi alma zorunluluğunu ortadan kaldırır mı? İbrahim Bey'in sorusuyla birleştirsek.
Evet, şöyle söyleyeyim öncelikle. Mesleki yeterlilik belgesi bulundurma zorunlu, yani tehlikeli ve çok tehlikeli mesleklerden, ilan ettiğim mesleklerde mesleki yeterlilik belgesinin istisnası var. İki istisnası. Bir, meslek yüksekokulların yani ön lisans bölümlerinin veyahut da mesleki teknik eğitim, orta öğretim bölümlerinden o alan ve dalda eğitim görmüş ise şayet, örneğin mobilya, kalıpçılık veyahut da demir işçiliği, sıva, boya gibi bu bölümlerde müfredatında eğitim görmüşse, bunların diploması varsa bunlar mesleki yeterlilik belgesi alma zorunluluğu yok.
Hı hı. İstisna olacak.
Ama bu meslek mensupları yine belge zorunlu olan başka bir meslekte, örneğin ne diyelim, asansör montajcılığında veyahut da asansör bakım onarımında çalışıyorlarsa kendi alanlarında olmadığı için bu mesleklerle ilgili olarak belge alma zorunluluğu olacak.
Yine belge sahibi olacak.
Bunun haricinde şunu özellikle belirtmek istiyorum.
Peki. Tabii buyurun.
Yine bu alanlarla ilgili olarak ustalık belgesine göre, yani 3308 sayılı çıraklık eğitim merkezlerinden almış oldukları ustalık belgesi de yine mesleki yeterlilik belgesinin istisnası. Ama bunun haricindeki her türlü eğitim programlarından almış oldukları kalfalık belgesi, meslek edindirme belgesi, işte Milli Eğitim Bakanlığı'nın Hayat Boyu Öğrenme Genel Müdürlüğü veyahut da diğer alanlarından, İşkur'un diğer programlarından almış oldukları her türlü belge mesleki yeterlilik belgesi kapsamında geçerli ve yeterli olmayan belgedir.
Peki sokağa da çıktık. Size sorulmak üzere vatandaşlarımızdan merak ettiklerini öğrenmek istedik.
Evet.
Dönelim, o soru gelsin, devam edelim.
Evet.
Mesleki yeterlilik sınavının ücretini devlet karşılıyor mu acaba?
Evet.
Buyurun.
Evet, esasen çok güzel bir soru. Benim de kamuoyuyla paylaşmak istediğim bir soru. Mesleki yeterlilik belgesi zorunluluğu geldiğinde hükümetimiz dedi ki çalışma hayatına nitelikli eleman kazandıralım. Bu sisteme geçelim ama belge zorunluluğu getirdiğimiz mesleklerle ilgili olarak çalışana veyahut da işverene 5 kuruş maliyet Yüklemeyelim. Sınava giren arkadaşlarımız biraz evvel anlatmış olduğum gibi sınav ücretlerini yatırıyorlar. Sınavda başarılı olmaları halinde 3 defa sınava girme hakları var. Sözlü sınavda ve yazılı sınavda ve uygulama sınavda. Sınavda başarılı olma durumunda biz bünyemizde bulunan fonlardan kendisine yatırmış olduğu parayı IBAN numarasını iade ediyoruz.
İade ediyoruz. Şimdi bir izleyicimiz de sormuş, hemen bununla ilgili diye araya giriyorum.
Dolayısıyla
Sınavı kazanamayanların durumu ne oluyor diyor Durmuş Canöz.
evet, sınava kazanamazsa sınava başvurdu, parasını yatırdı, 3 defa yazılı sınava girdi, başarılı olamadı veyahut da 3 defa uygulama sınava girdi, başarılı olamadıysa bu para yanmış oluyor. Yani
Ve o iş yerinde o işe devam etme şansı kalıyor mu?
şansı kalmıyor.
Yeterlilik belgesi olmadan da çalışamayacak.
Tekrar çalışamayacak. Yani mutlaka başarılı olması gerekiyor. Parasını iade edebilmesi için.
Ama 3 hakkı var. Peki.
3 hakkı var tabii. Yani biz özellikle ilk sınavlarda başarı oranı biraz daha düşük oluyor ama ilk sınavdan sonra yetkililer veyahut da sınav yapıcı kuruluşların haricindeki kurumsal yapılar eğitim programı düzenliyorlar. Sınava katılacak kişilerin teorik ve uygulama bilgiye sahip olmaları sağlanmış oluyor.
Yine bir izleyici sorusuyla devam edelim. Her ilde var mı diyor. Benim bulunduğum ilde yer almıyor bu kuruluş. Ben nasıl sınava gireceğim, nasıl eğitim alacağım diyor.
Evet. Evet, her ilde sınav yapma kabiliyetine sahibiz. Bizim yetkilendirdiğimiz şu an itibariyle 58 kuruluşumuz var. 58 kuruluşumuzun yılda sınav yapma kapasitesi yaklaşık 700 bin. Örneğin TOBB'un sınav kuruluşu Hakkari'den Sinop'a, Edirne'ye kadar bütün illerde sınav yapma imkanına sahiptir. Talepler ticaret sanayi odaları aracılığıyla alınıyor ve TOBB'un ilgili kuruluşu gidiyor, orada sınav yapabiliyor. Veyahut da ticaret odaları, sanayi odaları, sendikalar veyahut da diğer İNTES, İMKON gibi kuruluşlar burada sınav yapabiliyorlar.
Hı hı. Peki sosyal medyadan sorular gelmeye devam ediyor. Süremiz yettiği takdirde hepsine yer vermeye çalışacağız. Stajyer öğrenciler, bu sizin saydığınız çok tehlikeli ya da tehlikeli alanlarda çalışıyorlarsa o süre zarfında böyle bir belge almaları gerekecek mi diye sormuş Abdullah Bey.
Stajyer öğrencilerin tabii böyle bir çalışma hayatına onlar nihayetinde adı üzerine stajyer. Bu çalışma yani işveren işçi ilişkisinden ziyade ilgili mevzuatı çerçevesinde belli dönemlerde belli aralıklarla staj görmeyle ilgili yükümlülükler var. Onlar sadece oradaki yükümlülükleri karşılamış olacaklar.
Mertkan Yiğit sormuş, yurt dışında da bu belge geçerli olabiliyor mu ya da hangi ülkelerde geçerli diyor.
Evet, yurt dışında bu mesleki yeterlilik belgesi uluslararası geçerli ve yeterli bir belge. Biz Türkiye Yeterlilikler çerçevesinde kurum olarak referanslandırdığımızda Avrupa Yeterlilikler çerçevesinde özellikle Avrupa Birliği ülkelerinin tamamında karşılıklı tanınma suretiyle geçerli ve yeterli belge sahip olmuş olacaklar.
Bir izleyicimiz de diyor ki 2012'de bakanlığın bize verdiği 5 yıllık belge geçerli mi veya uzatılabiliyor mu diyor. O belge tam bu mu? Size soralım.
Hangi belge olduğunu tabii bilmemiz gerekiyor.
Karşılayan bir belge var mı halihazırda verilen? Çünkü soru da çok açık değil.
Yani biraz evvel arz ettiğim yani kalfalık belgesi var veyahut da Çevre Şehircilik Bakanlığı'nın geçici ustalık belgesi var. Bunlar geçerli değil zaten.
Mesleki yeterlilik Pınar Hanım sormuş, öncesinde bir eğitim verilecek mi diye soruyor.
Bizim sistemimizde, yani mesleki yeterlilik sistemde yetki verdiğimiz kuruluşlar tarafından bir eğitim verilmiyor. Fakat özellikle kurumsal firmalar kendi personellerini başka bir kurum ya da kendi insan kaynakları aracılığıyla eğitip ondan sonra bu sınava sokuyorlar, girebiliyor.
Girebiliyorlar. Şimdi biraz işveren açısından da konuşalım. Furkan Albayrak sormuş. Yeni düzenlemeleri işveren olarak takip ediyoruz ama bu belgenin tam olarak çalışana da işverene ne sağlayacağını bize anlatın diyor. Hemen buradan hareketle şunu da soralım. Şimdi 1 Ocak 2017 milat dedik. Bugüne kadar da siz dediniz ki bir geçiş süreci verdik. Sıkıştırmayalım istedik. Artık sıkışacakları noktaya geldiğine göre bu sorumluluğun bir cezası olsa gerek. İki soruyu beraber sormuş olalım.
Evet, ben öncelikle hem sondan başlayayım. Mesleki yeterlilik belgesinin yani tehlikeli ve çok tehlikeli meslekler ve belge zorunluluğu olan mesleklerde mesleki yeterlilik belgesi olmayanlara uygulanacak yaptırım kanunumuzun ilgili maddesinde belirtilmiş kişi başına 500 TL para cezası. Ama tabii biz bunu para cezası olarak addetmek istemiyoruz. Nihayetinde şunu bahsettim biraz evvel ben. Bu meslekler tehlikeli ve çok tehlikeli meslekler. İş kazalarının yoğun olarak yaşandığı meslekler. Dolayısıyla bu çalışanlarımız bu belgeyi almak suretiyle o işin yürütümüyle ilgili olarak hem iş sağlığı ve güvenliği ile ilgili tedbirler almış olacaklar, hem işin yürütümüyle ilgili teorik bilgileri ve pratik bilgileri, uygulama bilgiye sahip olacak için üretimde verimliliği artıracak.
Hı hı.
Üretimde rekabeti artırmış olacağız. Üretimin belli aşamalarında daha nitelikli elemanların çalışması suretiyle işveren daha nitelikli, kaliteli ve kısa sürede ürünler üretme imkanına sahip olmuş olacaklar. Dolayısıyla çalışma hayatı esasen mesleki yeterlilik sistemini önemsiyor. Hatta kamudan daha da önemsiyor. Bu sistemde artık belgelerin de, hatta belgelerin de bu sisteme içerisinde sınava girip mesleki yeterliliklerini ispat etmelerini arzu ediyorlar.
Almaları gerekiyor. Özel güvenliklerden isteniyor mu diye sormuşlar. Son izleyici sorumuz olsun, kırmayalım, süremiz bitiyor.
Şu an için özel güvenliklerden istenmiyor ama özel güvenlik sistemi ile ilgili olarak da meslek standartı hazırlanıyor, yeterlilik hazırlanıyor.
Çok kısa bir yanıt.
İleriki dönemlerde bunlarla ilgili olarak da sınav ve belgelendirme sistemi kurulmuş olacak.
Yani bu kapsamda genişletilebilir ve 1 Ocak 2017'de de sistem değişiyor diyelim.
Şu an için değil, evet.
Bu tarihte bir esneme yok sanırım, böyle noktalayalım.
Biz kurum olarak şunu söyleyeyim. Şu an itibariyle 686 mesleğin meslek standartını belirledik.
Hı hı.
Yani yılda 700 bin civarında belgelendirme kapasitemiz var. Her şeye hazırız.
Evet.
Kesinlikle 1 Ocak 2017 tarihinden itibaren belge zorunlu olan mesleklerde bir uzatma, tehir etme gibi bir şey söz konusu olmayacak.
Biz hazırız kurum olarak. Yetkilendirildiğimiz sınav ve belgelendirme kuruluşları yetkili.
Peki.
Çalışanlarımıza, işverenlere diyoruz. Hadi bakalım hep beraber çalışma hayatına nitelikli eleman kazandıralım.
Peki, çok teşekkür ediyoruz size. Bu mesleklerin detaylarını kendi mesleğinizin içine girip girmediğinde Mesleki Yeterlilik Kurumu'nun sitesinden detaylara bakarak öğrenebilirsiniz. Ben Gülçin Üstüncan, uzman gözüyle çalışma hayatının bugün de sonuna geldik. Bugünkü programımızda Mesleki Yeterlilik Kurumu Başkanı Adem Ceylan'ı ağırladık. Bizimle olduğunuz için teşekkür ediyor. Bugünlük de noktalıyoruz.